Sayıları yazmayı bilen küçük bir çocuğun önüne bir kağıt koysak, kağıdın üzerine basamakların geleceği yerleri böyle çizgi olarak işaretlesek, sonra da o küçük çocuğa desek ki evladım biz Kütahya'ya bir havalimanı yapacağız. Onun için talep tahmin etmeye çalışıyoruz. Sen buraya istediğin sayıları yaz. Vallahi de billahi de onun rastgele yazdığı sayılar daha iyi bir tahmin ortaya çıkarabilirdi. O çocuk oraya daha doğru bir değer yazabilirdi. Ne demek istiyorum? Şimdi size Hilal'e anlatır gibi anlatacağım. Hangi Hilal mi? Onu da anlatacağım. Bugünkü konumuz Zafer Havalimanı. Belirli aralıklarla gündeme gelen fakat gidişatı hiçbir şekilde değişmeyen Türkiye'nin en skandal talep tahmini değerlerine sahip olan yap işlet devret projesi belki de. Neden en skandal dediğimi sayılarla göreceğiz. Hani derler ya beş yaşındaymışım gibi anlat. beş yaşındaymışsınız gibi anlatacağım. Bakın bu Hilal. Kendisi beş yaşında ve ben Hilal'e anlatır gibi anlatacağım. Hilal'in normalde sayılarla arası pek iyi değil. Böyle milyon dolarları falan pek hesaplayamıyor. Fakat biz birlikte bakacağız, inceleyeceğiz ve herkes anlayacak, Hilal de dahil. Şimdi ilk olarak biraz projeyi tanıyalım. Kütahya Zafer Havalimanı benim sizlere bu kanalda daha önce de birkaç kere anlatmış olduğum kamu özel işbirliği modellerinden biri olan yap işlet devretle hayata geçiriliyor. Hiç bilmeyenler için neydi bu model? Özel sektör geliyordu, inşaatı yapıyordu. Belirli bir süre boyunca o tesisi işletiyordu. Süre dolunca da tesisi devlete devrediyordu. Bu projeyi hayata geçiren şirket İçtaş oluyor. İçtaş yine daha önceki bazı yap işlet devret projelerinde ismi geçen bir şirket. Oradan hatırlarsınız. Üçüncü köprü gibi. İbrahim Çeçen tarafından bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş İçtaş. İnşaat, enerji, turizm, sanayi gibi alanlarda faaliyet gösteriyor. İnşa etmiş oldukları Zafer Havalimanı'nın on yedi bin altı yüz yirmi metrekaresi kapalı terminal alanı olmak üzere toplam yirmi yedi bin yedi yüz yirmi altı metrekare kapalı alanı var. beş uçak kapasiteli apronu var. üç kilometre boyunda ve kırk beş metre eninde pisti var. Toplam faaliyet alanı ise üç milyon iki yüz kırk sekiz bin sekiz yüz doksan metrekare. Ve Zafer Havalimanı yapıldığı dönem Türkiye'nin en büyük dördüncü havalimanı oluyor. Ayrıca Türkiye'nin ilk bölgesel havalimanı olarak tanıtılıyor. Kütahya, Afyonkarahisar ve Uşak illerini hedefliyor. Kütahya termal turizmiyle de bilinen bir yer. Dolayısıyla burada bu alanda da canlılığı artırması hedefleniyor. Yani en azından böyle bir beklenti var. Havalimanı ile birlikte burada bu şekilde sağlık turizmini de destekleyici bir adım olmuş olur diye düşünülüyor. Yurt dışından da yine buraya bu sebeple insanlar gelir. Gelelim projenin yatırım tutarına. elli milyon euro. O dönemki kurla yüz elli beş milyon lira seviyelerinde. Günümüzdeki kurla ise tabii ki bir milyar liranın üstünde. Kamu özel işbirliğini ele aldığımız daha önceki videolarda da değinmiştik. Bizim gibi kurun dalgalı olduğu ülkelerde, oynak olduğu ülkelerde Döviz cinsinden borçlanırsanız bunun ceremesini bu şekilde çekebiliyorsunuz. Ki sadece kurdan dolayı değil, garantiden dolayı girdiğimiz bir yükümlülük de var. Onu zaten az sonra konuşacağız. Fakat o hesaba girmeden önce gelin başka bir hesap yapalım. Aslında şimdi yapacağımız şeye hesap bile diyemeyiz. Yapacağımız şey takvim üzerinden gün saymak. Size bazı tarihler vereceğim ve aralarındaki farka bakacağız. Bu tarihler aynı zamanda bize projenin önemli anlarını da göstermiş olacak. Devlet Hava Meydanları İşletmesi üç Mart iki bin on birde Zafer Havalimanı için uygulama sözleşmesi imzalıyor. yirmi bir Nisan iki bin on birde de yapım için yer teslimini gerçekleştiriyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, bu proje daha önce ihaleye çıkıyor fakat ihaleye kimse katılmıyor. Sonra iptal oluyor, bazı revizyonlar yapılıyor ve yeniden ihaleye giriliyor. O noktada tek ihaleye giren İçtaş oluyor. Proje bir Kasım iki bin on ikide tamamlanıyor. yirmi beş Kasım iki bin on ikide de hizmete alınıyor. Yani verdiğim tarihlere bakacak olursak, aradaki günleri sayarsak on dokuz yirmi aya yakın bir süre söz konusu. Keza İçtaş'ın sitesinde de yapının on sekiz ayda tamamlandığı belirtiliyor. Hizmete alındığı tarih olan yirmi beş Kasım iki bin on ikinin üzerine yirmi dokuz yıl on bir ayı, yani sözleşmede belirlenen işletme süresini eklersek yirmi beş Ekim iki bin kırk iki tarihine gidiyoruz. Bu tarihte tesisin kamuya devredilmesini bekleriz. Fakat araştırmalarımız sonunda görüyoruz ki aslında yirmi bir Mart iki bin kırk dörtte teslim edilecek. Yani bizim bulduğumuz tarihten beş yüz on üç gün sonra, yani on yedi ay sonra. Peki neden böyle bir durum söz konusu? Bunun çok basit bir açıklaması var. otuz altı aylık bir yapım süresi söz konusuydu. Fakat dediğim gibi on sekiz on dokuz ay civarında bu proje bitti. on dokuz ay üzerinden hesapladığımızda geriye on yedi aylık bir süre kalıyor. Yani bu on yedi aylık erken bitirme işletme süresine ekleniyor. Dolayısıyla şirket erken bitirerek kazandığı zamanı daha uzun süre burayı işleterek kullanıyor. Şimdi ilk bakışta şu çok güzel. Yapı daha erken tamamlandı. Bizler de vatandaşlar olarak daha erken kullanmaya başlayacağız. Ki pek kullanan yok burayı. Sayılardan göreceğiz dediğim gibi. Fakat olayın şu boyutuna da bakmak gerekiyor. Burası on yedi ay gibi bir süre boyunca özel sektör tarafından işletiliyor olacak yine. Verilen talep garantisinin bu süre zarfında da devam edeceğini düşünürsek o zaman devlet ek bir yükümlülüğün altına girmiş oluyor. Hiç orayı kullanan olmasa bile az sonra göreceğimiz o ödemeleri yapması gerekiyor. Burada akla şu soru geliyor. Bu otuz altı ay gerçekçi bir süre olmayabilir mi? Yani ben şöyle düşünüyorum. otuz altı aylık bir süre, tamam, özel şirket şöyle düşünebilir. Bitirebildiğimiz kadar erken bitirelim. Bu bizim işletme süremize eklensin. O şekilde daha karlı bir süreç yürütürüz. Bu tabii ki çok mantıklı fakat böyle yaklaşan bir şirket otuz altı aylık işi bitirsin bitirsin, yirmi sekiz ayda bitirsin, otuz ayda bitirsin. Ama otuz altı ay denilen işin on sekiz ayda on dokuz ayda bitiyor oluşu, yarı sürede bitiyor oluşu ve bu sürenin işletme süresine eklenmesi akıllara soru işaretlerini getiriyor. Şimdi artık gelin hesaplamalara bakalım. Oradaki soru işaretlerine bakalım. Aslında orada pek bir soru işareti de yok. Maalesef her şey çok açık. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Verilen garantiler giden yolcu sayısı üzerinden verilen garantiler. O yüzden biz de giden yolcu istatistiklerine bakacağız. Normalde Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin sitesinde Zafer Havalimanı'nın ve diğer havalimanlarının yolcu sayıları var. Ancak bu sayılar giden artı gelen yolcu. Yani şu an bizim hesaplamada direkt kullanabileceğimiz sayılar değil. Bir varsayım yapabiliriz. yüzde elli yüzde elli bunları kabul ederiz. Onun üzerinden bir hesap yaparız. Ancak daha net bir hesaplama yapabilmek için ben asıl sayılara ulaşmaya çalıştım. Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz'ın Twitter üzerinde paylaştığı bazı değerler var. Öncelikle Sayıştay raporundan bir sayfa paylaşmış. Fakat ben bir kaynak bulduğumda o kaynağın orijinalini arıyorum genelde. Özellikle böyle konularda. Rapor Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin denetim raporu ve şu anda Sayıştay'ın sitesinde Devlet Hava Meydanları İşletmesi'ne dair zaten bir başlık göremedim raporlar kısmında. Fakat yine de raporu buldum. Nereden buldum? siyasal paradigmalar nokta org adlı siteden buldum. O raporun içerisinde iki bin on altı yılına kadar olan istatistikler mevcut. Kalan istatistikleri de yine Deniz Bey'in Twitter üzerinde yaptığı paylaşımlardan aldım. O paylaşımlarda kendisinin CİMER'e yaptığı başvurular neticesinde elde ettiği değerleri gösteren paylaşımlar. Şimdi hep duyuyorsunuz ya, Zafer Havalimanı bu kadar zarar ediyor, işte Zafer Havalimanı'na kimse gelmiyor, yolcu sayısı çok düşük vesaire. Bunlar bakalım doğru mu? Deniz Bey'in de iddiaları doğru mu? Yoksa halkı yanlış mı bilgilendiriyor? Gelin bakalım. Şimdi ilk olarak tutar hesaplamalarına bakalım. İlk hesaplayacağımız senaryo şu. En kötü senaryo. Yani burayı hiçbir insan kullanmasa devlet ne kadarlık bir yükümlülük altına giriyor oluyordu. Ekrandaki tabloda yılları görüyorsunuz. iki bin on ikiden başlıyoruz. İç hat garanti yolcu sayısını görüyorsunuz. Bu giden yolcu sayısı. Diğer sütunlarda giden yolcu sayısı. Garantiler onlar üzerinden verildi demiştim. Hemen yanında dış hat garanti yolcu sayısı var. Dikkat ettiyseniz ilk yıldaki sayılar diğer yıllara nazaran çok düşük. Aslında ilk yıl için verilen garantiler iç hatlar için beş yüz bin, dış hatlar için üç yüz elli bin. Tabii bir ay gibi bir süre olduğu için bir oran orantı yapılmış Sayıştay raporunda da ve elli bin ve otuz beş bin sayıları girilmiş. İç hat garanti yolcu sayısının ikinci yıl beş yüz otuz beş bin olarak verildiğini, onuncu yıla kadar yükseldiğini, onuncu yılda yedi yüz yetmiş beş bin yüz otuz yedi olduğunu ve ondan sonra sabitlendiğini görüyoruz. Dış hat garanti yolcu sayısı da ikinci yılında üç yüz yetmiş dört bin beş yüz olmuş. O da onuncu yıla kadar artış göstermiş. O da ondan sonra yoluna sabit devam etmiş. Şimdi iç hat garanti ödemesi yazan sütuna gelelim. Bu projede iç hat giden yolcu için iki euroluk bir garanti söz konusu. Dış hat giden yolcu için ise on euroluk bir garanti söz konusu. O nedenle orada gördüğünüz yüz bin euro aslında elli binlik bir garantiden bahsetmiştik ya o ilk bir aylık dönem için. Onun iki ile çarpılmış hali. Yanındaki üç yüz elli bin euro da otuz beş bin değerinin on ile çarpılmış hali. Dış hat yolcu garantisi on euro olduğu için. Bu sütunlardaki değerleri de kısacası böyle elde etmiş olduk. iki ve on değerleriyle garanti yolcu sayılarını çarptık. İç hat giden yolcu için garanti ödemesini ve dış hat giden yolcu için garanti ödemesini bulmuş olduk yıllara göre. Bunları topladığımızda da her yıl için toplam garanti ödemesini bulduk. İlk yıl dört yüz elli bin euro, ikinci yıl dört milyon sekiz yüz on beş bin euro, onuncu yıl altı milyon dokuz yüz yetmiş altı bin iki yüz otuz dört euro ve öyle sabit gidiyor ondan sonra.
Onun yanındaki sütunda da kümülatif toplamı görüyoruz. İlk yıl dört yüz elli bin euro, diyelim hiç burayı kimse kullanmadı. İkinci yıl toplam beş milyon iki yüz altmış beş bin euro ödenmiş olacaktı. Üçüncü yıl toplamı on milyon üç yüz doksan iki bin euro. Böyle böyle gidiyor. Ve nihai olarak geldiğimiz noktada iki yüz dokuz milyon yüz seksen altı bin üç yüz seksen dokuz euroluk bir tutar karşılıyor bizi. Peki bu ne demek? Şirket elli milyon euro koymuştu. iki yüz dokuz milyon euro alıyor. iki yüz diyelim hadi biz. Yani üç katı bir kar almış oluyor. yüzde üç yüz kar. Yalnız bu söylediğim kaba hesap. Neden böyle derseniz tabii ki bu durumu paranın zaman değeriyle açıklıyoruz. onuncu yıldan itibaren altı milyon dokuz yüz yetmiş altı bin euroda tutar sabitleniyor ama onuncu yıldaki altı milyon dokuz yüz yetmiş altı bin euro ile ondan yirmi yıl sonraki aynı tutardaki ödeme aynı değil tabii ki. Enflasyon faktörü var. Euro bölgesinin enflasyonu bizim gibi olmasa da yine de bir enflasyon söz konusu. T L bazında düşünürsek de olay çok farklı bir noktalara geliyor tabii. Yani o yıllara geldiğimizde kur artık ne olmuş olur orasını Allah bilir. Tabii şu anki hesaplamamız genel bir hesaplama. Biz paranın zaman değerine ve döviz kuru etkisini modele sokup böyle detaylı bir analiz yapmıyoruz. Sadece elli koyulmuş, iki yüz küsür geri alınmış gibi genel bir hesaplama yapıyoruz. Bu da bize aslında birçok şeyi söylüyor yine. Derinlemesine bir analiz yapmasak da. Peki verdiğim tutarlar maksimum ödenebilecek tutarlardı. Yani devlet bunları garanti etmişti ama hiç yolcu geçmezse bu kadar veriyor. Yolcu geçtikçe bu garanti tutarlarından daha az garanti ödüyor. Şimdi ekranda iç hat yolcular için gerçekleşen yolcu sayısını da görüyorsunuz. Verilen garantiyle gerçekleşen arasındaki farkı da görüyorsunuz. Bunu iki euroluk iç hat ücretiyle çarptığımızda da aradaki farkı görüyorsunuz. İç hat giden yolcu için neredeyse her yıl bir milyon, bir buçuk milyon euroluk bir fark ödemesi yapılıyor. Dış hat giden yolcu için de üç buçuk milyon eurolar, dört milyon eurolar, beş milyon eurolar seviyelerinde ödemeler yapılmış. iki bin yirmi iki yılı verisini de hesaba kattığımızda bu zamana kadar geçmeyen yolculardan kaynaklı olarak ne kadarlık bir fark ödenmiş diye hesapladığımızda elli dokuz milyon altı yüz yetmiş yedi bin beş yüz doksan altı euro olduğunu görüyoruz. Peki az önce baktığımız tablo vardı ya, orada iki bin yirmi iki yılı sonunda hiç yolcu geçmese ne kadar ödenmiş olacaktı diye merak ediyorsanız altmış bir milyon yüz elli altı bin dört yüz otuz sekiz euro. Yani neredeyse hiçbir yolcu geçmemiş derecesinde ödeme yapılmış. Geçen yolculardan kaynaklı olarak toplam yapılacak ödemeden sadece bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz kırk iki euro daha az ödeme yapılmış. Şimdi gelin bu hesaplamaları yaparken kullandığımız o geçen yolcu sayıları var ya, giden yolcu sayıları, iç hat, dış hat, toplam. Bunların tek tek sapmalarına bakalım. Bakın bu tabloda da bunları görüyoruz şimdi. İç hat giden yolcu için bütün sapmalar yüzde doksanın üzerinde. En düşük doksan üç var. doksan üçler, doksan beşler, doksan altılar, doksan sekizler, doksan dokuzlar.
Dış hat giden yolcu için de aynı durum geçerli. Bir sürü dokuz var ekranda yine. doksan yediler, doksan sekizler her şey mevcut. Ve toplamı bir arada değerlendirdiğimizde yine bizi aynı senaryo karşılıyor tabii ki normal olarak. iki bin on bir yılının Ağustos ayında İçtaş İcra Kurulu üyesi Abdullah Keleş Bloomberg'e konuşmuş ve demiş ki yatırım maliyetimizi ödeyen ve borcu üstlenen kim olursa ona havalimanını devretmeye hazırız. O ana kadar havalimanından tek kuruş kazanmadıklarını ifade etmiş. Ve devlet garantisine rağmen her yıl buraya sermaye aktarmak zorunda olduklarını söylemiş. Sayılardan gördük aslında bu dönemler içerisinde artık proje kendini amorti etmiş durumda. Ancak enflasyon etkisini vesaire de hesaba kattığımızda belki biraz gerisinde vesaire olabilir. Onu daha derinlemesine analiz etmek gerekiyor. Ama hala çok uzun bir işletme süresi var ve bu süreç boyunca da ciddi derecede kar elde edebilir. Bununla birlikte kendileri de bunu söylemiş. Yani bir şekilde burada talebin artması, o artan taleple buranın kullanılmasıyla birlikte şirketin karlılığının artması şirket tarafında aslında istenen senaryo olurdu. Çünkü o zaman garanti ödemenin üstüne çıkabilirlerdi. Hatta buradan devlet de gelir elde edebilirdi. Çünkü bu tarz durumlarda garanti tutarın üstüne çıkılırsa aradaki hasılat paylaşılabiliyor. Sözleşmede bu şekilde koşul varsa. Bu proje için böyle bir durum olduğu Sayıştay raporunda belirtilmiş. Garantinin üstüne çıkıldığında elde edilen gelir miktarı ne kadarsa onun bir bölü üçü devlete gelecek, iki bölü üçü özel sektöre gidecek. Peki talep nasıl canlandırılabilir? Bir yol denenmiş ama gerçekten akıllara zarar bir yöntem. Basına yansıyan bilgiye göre Mart iki bin yirmi ikide Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün havayolu şirketlerine talimat verdiği bilgisi basında geçiyor. Denilmiş ki Eskişehir Hasan Polatkan Havalimanı yerine uçuşlarınızı buradan yapın. Hasan Polatkan Havalimanı Eskişehir, Brüksel ve Düsseldorf arasında hizmet veriyor. Dolayısıyla yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmının sık kullandığı bir havaalanı. Böyle bir çözüm önerisiyle gelinmesi tabii ki o vatandaşlarımızın arzulamadığı bir durum. O nedenle bir süre sonra bu yaklaşımdan vazgeçiliyor ve normal usul devam ediyor işler. Şimdi normal bir insanın, aklı başında bir insanın, az buçuk düşünebilen her insanın aklına şu soru gelir. Ya bunu nasıl yaptınız? Bu tarz projelerde şöyle bir sav ortaya atılıyor biliyorsunuz. İlk yıllarda proje tam hedeflere ulaşamayabilir ama takip eden yıllarda ulaşacak. E on yıl geride kalmış ve on yıl boyunca hiçbir iyileşme söz konusu değil. Hiçbir iyileşme. Ve bir şey de yapılmıyor. Böyle bir durumda nasıl düzelmesini bekleyebilirsiniz ki? Bakın sayıların hepsi resmi kanallardan alınmış sayılardı. Hepsini gözünüzün önünde hesapladım. Mantığını anlattım. Kendiniz de bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz, hesaplayabilirsiniz. Yani bunu alıp kimsenin herhangi bir şekilde çarpıtması, manipüle etmesi mümkün değil. Ederler de işte böyle ortaya çıkar, orası ayrı. Bu hesabı özet bir tablosunu aslında TEDx konuşmamda paylaşmıştım. O zaman da buradaki absürtlüğe dikkat çekmiştim. Bu videoda değindiğim bazı noktalara orada da değinmiş, altını çizmiştim. Eğer izlemediyseniz onu da izleyin. Bunu şu açıdan söylüyorum. O bir sene önce yaptığım konuşmada ne düşünüyorsam yine aynı şeyi düşünüyorum ve kötü olan şey şu ki Bundan üç sene sonra, beş sene sonra belki yine aynı şeyi düşüneceğim. Aynı şeyi düşünmem neden kötü olabilir derseniz, aynı şeyi düşünmeme sebep olan şey hiçbir şeyin değişmiyor oluşu. Bunların hepsini bir araya götürünce ne görüyorsunuz bilmiyorum ama ben olmamışlık görüyorum. Yani bu işin başından beri bir olabilirliği yok zaten, bu çok aşikar. Baştan itibaren sıkıntılı bir süreç. İhaleye kimse girmiyor. Sonra revizyonlar yapılınca sadece bir şirket ihaleye giriyor. Verilen süreden çok daha kısa sürede inşaat bitiriliyor. Normalde bu iyi bir şey ama neden olumsuz tarafı olduğunu açıkladım video içinde. Bunun haricinde akıl almaz talep garantisi değerleri ve gerçekleşmeyen değerler. Deniz Yavuz Yılmaz buradaki durumla alakalı suç duyurusunda da bulunmuş. Benim gördüğüm kadarıyla bu projeyle ilgili yazan, çizen, araştıran ender milletvekillerinden birisi kendisi. Belki de tek kişi o. Bu meclisteki o yüzlerce milletvekili ne yapıyor? Ben ciddi anlamda bunu merak ediyorum. Niye bu ülkedeki bütün vekiller aldıkları maaşın hakkını verecek adımları atmıyor? Tek derdiniz bugün meclis yemekhanesinde ne yiyeceğiniz olmasın. Tek derdiniz maaşınız olmasın. Tek derdiniz genel başkanlarınızın ne söyleyeceği olmasın. Partinizin içerisinde yükselmek olmasın. Tek derdiniz başta seçildiğiniz ilin sorunları olmak üzere memleketin sorunları olsun. El kaldırıp indirmek için o koltuklara oturup o koltukları işgal etmeyin. Bakın çoğu videoda söylüyorum ya, bilgiyi paylaşmanın önemini vurguluyorum. Şimdi Deniz Bey'in CİMER'e yaptığı başvuru neticesinde aldığı bilgiyi halka açık bir ortamda Twitter hesabında paylaşması şu anda o bilginin bu video aracılığıyla belki elli bin yüz bin kişiye daha ulaşması anlamına geliyor. Ve sadece sayıyı paylaşmadım dikkat ederseniz. Ben size hesaplamaları da tek tek gösterdim. Yani o veriyle mevcut durumu şu anda başka birisi de doğrulamış, teyit etmiş oldu ve bunu yüz binden fazla kişiye belki göstermiş oldu. İşte bu nedenle sağlıklı bir bilgiyi, doğru bir bilgiyi çıkarıp bir yere koymak, erişilebilir bir noktaya koymak çok önemli. Burada şöyle büyük bir sorun var ama. Bunu Deniz Bey'den önce yapması gerekenler vardı. Örneğin ben bu konuda yetkili olsam şu anda yapacağım şeylerden bir tanesi şu olur. Türkiye'deki bu tarz projelerin, köprülerin, otoyolların talep garantisi olsun veya olmasın, hepsinin verilerini her yıl veya her çeyrekte belirli periyotlarla bir siteye yüklerim. Halkın, araştırmacıların erişimine sunarım. Fakat bunların yapılması daha önceki videolarda da anlattığım gibi bazı gerçeklerin de ortaya çıkmasını sağladığı için pek tercih edilmiyor. Şimdi daha söylenebilecek çok fazla şey vardı arkadaşlar. Yani bir noktadan sonra söylemenin de bir anlamı yok. Niye biliyor musunuz? Çünkü herkes her şeyin yanlış olduğunu biliyor ama kimse ses çıkarmıyor. Ben size zamanında Reşat Nuri Güntekin'in bir kitabında Acımak'ta okuduğum bir kesiti okuyacağım şimdi. Bu kesit zaten aslında söylenmesi gereken her şeyi söylüyor. Okurken o zaman çok hoşuma gitmişti ve fotoğrafını çekmiştim. Şimdi lütfen dikkatli dinleyin. Kapatın gözlerinizi, dinleyin burayı. Ben bilakis başımdaki sersemliğe, vücudumdaki ağrıya, ağzımdaki acılığa rağmen çok memnun ve mesudum. Bu küçük masa benim. Bu sandalyeye filanın lütfu, falanın yardım ve tavsiyesiyle oturmadım. Memleket bu makamı bana sırf kendi emeğimin mükafatı olarak verdi.
Ben başkaları gibi bu küçük memuriyeti azımsamıyorum. Bilakis onu kendim için çok fazla yüksek buluyorum. Bu küçük masa, bütün bir milletin saadeti için çalışan büyük makinenin bir parçası. Benim onun başında göreceğim iş ne kadar ehemmiyetsiz olursa olsun eserin heyeti umumiyesine tesir edecek. Büyük